Bölümü tercih etmemin sebebi uğraştığım spor dalı yüzünden. Geleneksel okçuluk insan tarihi ile başladığından dolayı hem insanlık tarihini hem de geleneksel okçuluğun nasıl evrimleştiğini merak ettiğimden dolayı bu bölümü seçtim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni seçmemin en büyük sebebi birinci yılında çalıştığımdan dolayı Konya dışına çıkmak istemedim ve akademik kadrosunu araştırdığımda benim için ideal olduğunu düşündüm. Öncelikle bütün hocalarımdan okul dışında faydalanmaya çalışıyorum. Söyleşiler, kitap okuma kulüpleri, kongreler, sempozyumlar, bunlara gitmeye çalışıyorum. Bunun yanı sıra Sanat Tarihi Bölüm Başkanımızın bir projesi olan Selçuklu okumalarına katılıyorum. Üç paydaş yürütüyorlar. Konya Büyükşehir Belediyesi, Halk Eğitim, Necmettin Erbakan Üniversitesi şeklinde. Seçmeli derslerden şehir ve medeniyet dersimizin kapsamında Konya'da tarihi yerleri gezip, buraları görüp derslerimizi buralarda işliyoruz. Mezun olduktan sonra yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. İlgilendiğim spor dalı geleneksel Türk okçuluğunu araştırmak, bununla alakalı çevrilmemiş kitapları çevirmek, arşiv belgelerindeki Osmanlıca Türkçeleri bulup bunları çevirip Türk milletine kazandırmak istiyorum. Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Siz de bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Atölyelerimiz olarak fikir alanı atölyelerimiz var. Lisans üstü ve lisans için. Lisans üstü okumaları on dört hafta sürmekte, sosyal bilim okumaları şeklinde devam ediyor ve on dört hafta sonucunda öğrenciden bir çıktı alınıyor ve bu New yayınlarında kitaplaştırılıyor. Bir diğer atölyemiz ise podcast. Türkiye Sosyal Bilim alanında okumalar yayınlanıyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi geleceğin.